İstanbul rüzgar rüzgar sevdiğim. Kah bir lodos denizlerden esen. Ilık mılık. Kah ustura gibi deli bir poyraz. Bırak saçlarını rüzgarlarına İstanbul'u. Bu şehirde aşksız ve rüzgarsız yaşanmaz. İstanbul bulut bulut sevdiğim. Kimi beyaz mı beyaz, ince tül gibi. Kimi katran misali kara. Bulutları da insanlarına benzer İstanbul'un. İnanma sevdiğim, inanma bulutlara. İstanbul yağmur yağmur sevdiğim. Kah ince ince, kah bardaktan boşanırcasına. Hele bir yağmur yağmaya görsün. Ölürcesine yaşanır bu şehirde sevdiğim ve yaşanırcasına ölünür. İstanbul deniz deniz sevdiğim. Bir çakır mavi, bir cam göbeği tuzlu su. Üstünde irili ufaklı tekneler, kayıklar, yelkenliler, mavnalar. Kardeştir denizleri İstanbul'un sevdiğim, İstanbul kadar. İstanbul kadeh kadeh sevdiğim. İçtikçe içesi gelir insanın. Sarhoşluğu tutuşup yanmaya benzer. Ve bir gölgedir yalnızlık meyhanelerinde. Seninle dolaşır, seninle gezer.